Azrail aleyhisselam Hz. Süleyman aleyhisselamın ziyaretine gelmişti. O sırada orada bulunan bir gence manalı ve hayret dolu gözlerle baktı. Kısa süren sohbetin ardından oradan ayrıldı. Genç Hz. Süleyman'a onun kim olduğunu sordu. Süleyman aleyhisselam Azrail'di dedi. O an gencin içini bir korku sardı ve tir tir titremeye başladı. Süleyman aleyhisselam durumu görünce hayırdır inşallah, ne oldu sana genç, nedir bu halin? Korkma korkma, o senin için gelmedi. Zaman zaman yanıma gelir gider dedi. Genç, o çok tuhaf ve manalı gözlerle bana baktı, İçime bir korku düştü dedi. Ve bir dilekte bulundu yalvara yakara. Ey Allah'ın adaletli hükümdarı, Allah rüzgarları senin emrine verdi. Ne olur rüzgara emret de beni Hindistan'a götürsün. Azrail'den uzakta canımdan emin olmak istiyorum dedi. Süleyman aleyhisselam gencin ricasını kabul etti ve rüzgara emretti. Rüzgar da onu Hindistan'a uçurdu. Ertesi gün yine Azrail aleyhisselam Süleyman aleyhisselamın yanına uğradı. Hazreti Süleyman merakla gencin durumunu sordu. Azrail aleyhisselam şöyle cevap verdi. Ey Allah'ın peygamberi, benim o gence hayretle bakmamın nedeni onun burada görmem sebebiyleydi. Çünkü Allah bana o günün gecesinde onun ruhunu Hindistan'da almamı emretmişti. Ben de o vakte kadar Hindistan'a gidemez diye düşünüp bu yüzden kendisine tuhaf tuhaf baka kaldım. Fakat Hindistan'a gidip onun da orada olduğunu görünce emri yerine getirdim ve Allah'ın takdirine hayran kaldım dedi. Hz. Süleyman aleyhisselam şöyle dedi. O güya senden uzak olmak isteyip ölümden kaçmak istemişti. Fakat ecel geldi çattı. Evet sevgili dostlar, ölümden korkmak yerine ölmeden önce ölmek sırrına ermek gerek. Bu da bir tek dilek, kalpten Allah'a ulaşmayı dilemek.